Evet, şöyle çekilişi başlat. Burada yirmi yorum, yirmi bir aynen. Kanala abone ol, videoyu beğen, yorumları üç arkadaşın etiketle burada yazıyor şöyle. Ee, hemen şimdi çekilişi başlat. Bakalım kim çıkacak. bir ve Oğuzhan Taner otuz sekiz otuz üç çıktı. Ee, Instagram hesabımdan bana ulaşırsın. Açıklama Instagram hesabımı bırakacağım. Oğuzhan Taner. Şanslı arkadaşımız bu. Eğer ulaşamazsa yedek kazananlar Taha Aslan sıfır altı, Mert elli sekiz yirmi yedi, bu kimmiş? Shadow bin altı yüz altmış. Yani yedekler Taha Aslan sıfır altı, Mert elli sekiz yirmi yedi, Shadow on altı altmış. Kazanan ise Oğuzhan Taner otuz sekiz otuz üç. Oğuzhan Taner, bana açıklamadaki Instagram hesabımdan ulaş. Ee, oradan halledelim işi. Kazandığın araç Audi T T R S, zaten videoda da göstermiştim izlediğine göre. Hayırlı olsun diyeyim şimdiden. İyi günlerde kullan.